Anneciğim orada ne yapıyorsun? Kumla mı oynuyorsun? Pırpır patabin geliyor arkandan.
No.
Masal. Bak geliyor bu tarafa doğru, gel.
No.
Koş burada, bak burada.
La polizia, no.
Masal burada. Anneciğim orada. Al eline bir tane çubuk da ona vur. Hadi çubukla döv onu. Bir tane çubuk bulman lazım, bilmiyorum. Bizi takip etmiş. Baksana buraya gelmiş annem ya.
No.
Masal.
No.
Anneciğim.
La polizia, no.
Gel. Bulamadın mı çubuk? Pır pır patabin annem. <gasps> Ne yapacağız şimdi?
Ne bakıyor?
Oradakiler çıkmıyor mu? Anneciğim parkın içine geçmiş şimdi. Parkın içinde oynuyor.
No.
O çıkmaz ama onu çıkartamazsın.
No. La polizia, no.
Yok o da çıkmaz. Gel sana bir tane çubuk bulalım. Masal. Pır pır patabinin bölgesine geldik. Annem orada bak bir tane ağaç dalı var. Al onu şurada. Burada bak, al onu. Al anneciğim onu. <gasps> Yanaşıyor annem yanına, çabuk.
No.
Bak orada pır pır patabin Masal, şurada şurada. Bak bak gösteriyorum bak elimle.
No.
Hadi vur onunla, çubuğunla vur.
La polizia, no.
Git git de. Vur orada. Tamam oradan vur. Git de anneciğim. Arkana dön vur. Git bizim yanımızdan, peşimizden git de. Ucundan tut onu, diğer tarafından. Hadi anneciğim. Kızım vursana şuna. Vursana şuna, gitsin çabuk, geliyor bize doğru.
No. No. La polizia, no.
Vur anneciğim çubuğunla, vur ona, vur. Hızlı hızlı vur. Gel, dövdün mü? Gel tamam, koş gel. Anneciğim pır pır patabini dövdün mü? Ne yapıyor? Aa, o buraya niye gelmiş ya? Ormana gelmiş. O ormanın onun bölgesindeyiz annem. Onu bırak. At onu çöp o. Nasıl göndereceğiz şimdi biz bunu ya?
No.
Tung Tung Sahur'u mu çağırsak, ne yapsak anneciğim?
No.
Tung Tung Sahur'u mu çağıralım?
La polizia, no.
Gel söyle, Tung Tung Sahur'u çağır gel. Gel. Annem kozalak o. Tung Tung Sahur'u çağır hadi.
Tung Tung Sahur çabuk gelmen lazım. Evimize bır bır patabin geldi.
Bizi parkta takip etti de.
Bu tarafa gel anneciğim, gel bu tarafa. Gel hadi gel, yok parka doğru çıkalım gel. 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 Masal, Yaprak, Hamza. Tuntun Sahur var arabaların yanında, görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Dans ediyor.
Ben de
Geliyor buraya doğru kızım.
Anne ne yapacağız?
Masal ne yapacaksınız?
Bilmiyorum.
Masal gel gel. Hadi kaçın kaçın, geç anneciğim geç. Saklanın hemen çabuk. Saklanın. Saklanın çabuk. Geliyor peşinizden bak, Tuntun Sahur geliyor. Ay dans ediyor. Saklandınız mı? Ay mutfakta bak orada oynuyor. Ay yanaşıyor size çocuklar, ne yapacaksınız şimdi?
Tung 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 sahur.
Ne istiyor bu Tuntun Sahur ya?
Çikolatayla dondurma.
Ne istiyor Yaprak?
Çikolatada dondurma istiyor.
Hamza ne istiyor?
Lollipop.
Hamza ne istiyor?
Lollipop bir de. Pizza dondurma.
Allah Allah. Var mı annem dondurma çikolata yok ki. Nereden bulacağız Tuntun Sahur'a?
Buraya çıkayım ben.
Hayır anneciğim, Tuntun Sahur geliyor diyorum, sen oraya çıkayım mı diyorsun? Bak burada arka bahçede anneciğim dans ediyor orada. Bak bak orada. Ay kaç kaç geliyor. Masal. Orada annem bak aşağıda. Geç geç geç. Geç. Evet anneciğim orası Tuntun Sahur'un evi. Geliyor peşinizden geliyor. Bakın bakayım balkondan dışarıda mı? Dışarıdan balkona bakın bakayım. Dışarı camdan bakın camdan.
Boşalda.
Camdan mı dışarıda mı? Evet orada bak arabaların yanında hala orada oynuyor.
Tung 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 sahur.
Bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor. Masal sen ne yapıyorsun orada kızım? Seni yakalayacak, sopasıyla vuracak sana. Hadi geç. Anneciğim. Sevgilisi Cappuccino da gelmiş. Ballerina Cappuccino da gelmiş annem.
Sonra bizi bayıltıyor.
Şempanzini Bananini de gelmiş.
Ben onu biliyorum.
Pır pır patabin gelmiş.
Biliyorum.
Tralalare tralalora gelmiş annem.
Anne biliyorum ben olayı.
Ne yapacağız şimdi? Hepsi gelmişler. Arkadaşlarıyla gelmiş Tuntun Sahur.
Anne şey... Mesela? Ballerina cappuccino.
Evet bak aşağıda hepsi arkadaşlarıyla oradalar bak hepsi.
Ballerina Cappuccina.
Pır pır patabin, balerina cappuccino hepsi oradalar. Bak orada kırmızı arabanın arkasındalar.
È la moglie di Cappuccino Assassino. La polizia. E ama la
Anneciğim.
Anne kamerayı göster.
Hadi hadi çabuk. Saklanın hadi. Oturun. Sesiniz çıkmasın oradan. Abur cubur yok deme evimizde.
Yok. Yok.
Niye geldi bu, sizin dondurmanızı mı gördü?
Evet.
Dondurmalarınızı almaya geldi galiba. Masal.
Tek dondurmamız var.
Masal. Dondurmalar mı gördü?
Anne, anne.
Heh.